Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on yedi model Audi A üç. Aracımızın orijinal ekranına özel bir interface uygulaması yaptık. Bu yaptığımız özel interface uygulamasıyla araca Apple CarPlay kablosuz, şu anda telefonumuz bağlı. Ana menüye tekrar dönüyorum. Android Auto yine kablosuz çalışıyor. Apple'dan ekran yansıtma kablosuz. U S B'den, e, Android'den ekran yansıtma kablolu, U S B'den video izleme, H D M I bir arayüzden görüntü aktarımı yapılabilir. Geri görüş kamerası eklentisiyle sistemi tamamladık. Yaptığımız işlem tamamıyla aracın orijinalini bozmadan ilgili M I B yuvasının arkasına yerleştirdiğimiz özel bir interface vasıtasıyla bunu gerçekleştiriyoruz. Aracın hem orijinal donanımında kullanabiliyoruz, yani aracın orijinal sisteminde kullanabiliyoruz, hem de interface arayüzlerinde, arayüzünde sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu geçişleri sağlamak için de ilgili tuşu kullanıyoruz. Aracın orijinal arayüzü. Nav tuşuna iki saniye kadar basılı tutuyorum. Otomatik sistem devreye girdi. Apple CarPlay, Android Auto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz. Android'den ekran yansıtma şu andaki tortu içerisine koyduğumuz U S B üzerinden olabiliyor. Telefonun şarj kablonu taktığınız zaman Android ekranı yansıtabiliyor. U S B'den video izleme, örnek gösterelim birkaç. Şu anda müzikler yapısı. Şuradaki return kısmına geldiğim zaman ilgili kısma dokunacağım. Şuradaki playing kısmından videolar ya da M P üçler seçilebiliyor. Tekrar geri çıkmak için ne? Yine back tuşuna dokunarak çıkabiliyoruz. Ana ekrana dönüş yaptım. Şu anda Apple CarPlay'deyiz. Spotify'dan müzik açacağım. Direksiyondan ses açma, ses kısma sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Direksiyon sepeti üzerindeki yine bas konuşta sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ona da bir örnek yapalım.
İptal.
Tek dokunuşta aracın sesini şöyle kısalım. İlk dokunuşta sadece, e, orijinal Bluetooth sistemine dokunuyor. Uzun süreli basılı dokunduğunuz zaman
İptal.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcaklık on üç derece. Sabahtan itibaren parçalı bulut.
Gibi. Yani direksiyon üzerindeki bas konuş tek dokunuşta aracın orijinal sistemine gidiyor ama uzun süreli basılı dokunduğu zaman da bas konuş aktif oluyor. Biraz basılı tutuyoruz. İlgili uygulamayı görüyoruz. Buradan yönlendirmeyi yaptırabiliyoruz. Şu anda Siri bizim sesimizi anlamaya çalışıyor
Hangi uygulamayı kullanmak istiyorsun? Yapı Kredi Mobil, İşcep ya da Garanti.
gibi. Aracımız iki bin on yedi model Audi A üç. Aracın orijinal ekranına interface uygulamamızla kazandırdığımız özellikler tekrar sayalım. Apple CarPlay, Android Auto her ikisi de kablosuz. Apple'dan ekran yansıtma kablosuz. Android'den ekran yansıtma kablo ile çalışıyor. U S B'den video izleme biraz önce gösterdim. H D M I kaynaktan herhangi bir, e, kaynaktan, H D M I çıkışlı kaynaktan bu ne olabilir? E, Mi Box ya da Apple T V takılabilir. Ön kamera bu araçta kullanmadık. Geri görüş kamerasını da gösterelim. Geri vites attığımız zaman geri vites kamerası otomatik ekrana geliyor. Trajektör desteği, yani tekerleğin hareketlerine göre çizgiler dönüyor ve aynı zamanda ilgili kısımda da park sensörlerinde diyaframını gösterebiliyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkmış oluyor. Böylelikle montajımızı tamamladık.